Dostlar, Mersin Silifke tarafındaki, tabi gelip görmeyenler için cennet, cehennem ve astım mağarasının olduğu yer. Şu taş örgüye bakın. Tarihler önce insanlığın becerisi, el emeği bu şekilde yapılmış. Yıllardır böyle yapı günümüze kavuşmuş. Görmeye değer. Sanki şuralar eskiden bir şeyler bağlamak için, hayvan bağlamak için, ip, zincir şey için yapılmış olma ihtimali. Evet, tabi. Ne depremler gördü. Yağmurlar, dolular, soğuklar, yaz sıcakları ve günümüze gelmiş bulunmakta. Tabi içerisinden ağaçlar, harrup ağaçları, çeşitli ağaçlar. Bak, burası kapı kilidi. Şu emeğe bakın. İşleme bakın. Dış kısmına baktık. Bir de o duvarın iç kısmından şöyle seyredelim. Görüyorsunuz. Kesme taşlar. Ağırlık olarak şu kadar desek yanlış olur ama büyük, kütlesi ağır. Burası da yine aynı. Tabi burada biraz açılma olmuş. Muhakkak yağmur suları, don, depremler ve yapılar bu şekilde. Şu emeğe bakın. Şu dizayna, şu estetiğe bakın.
Burada işlenmiş bir taş ve atıl durumda böyle. Yine burada bir işlenmiş bir taş. Dostlar, videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı istirham ediyoruz. İleriki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.